Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Ezgi. Yapay zeka Premier Lig şampiyonunu tahmin etti. Peki doğru muydu? Makine öğrenmesi modelinin 2023-24 sezonu için Premier Lig tahminlerine bir bakış atalım. İngiltere Premier Ligi geçtiğimiz günlerde Manchester City'nin kazanmasıyla sona erdi. Geçtiğimiz yılda yapay zeka aslında Manchester City'nin kazanacağına dair bir tahmin yapmıştı. Gelin birlikte bunu biraz inceleyelim. AI Business daha önce 2023 ve 24 sezonu için hangi takımın kazanacağını öğrenmek için bir yapay zeka firmasıyla ortaklık kurmuştu. Bu yapay zeka firması da aslında makine öğrenimini kullanarak her takımın şampiyon olma olasılığını tahmin ediyordu. Yapay zeka Manchester City'nin kazanacağına dair en yüksek olasılığı verdi ve aslında beklenen de oldu. Manchester City kazandı. Hatta arka arkaya 4 Premier Lig şampiyonluğu olan ilk takım da oldu. Dolayısıyla yaptıkları yapay zeka modeli aslında birinciyi bildi diyebiliriz. Hatta birinciyi değil, ilk üçü doğru bildi. Sadece sıralama farklıydı. Yapay zekanın tahminlerinde birinci Manchester City, ikinci Liverpool, üçüncü ise Arsenal'di. Ama gerçekte olansa 2 ve 3'ün yer değiştirilmiş hali, yani birinci Manchester City, ikinci Arsenal, üçüncü ise Liverpool. Peki bunun sapmasını, yani bu hatayı sağlayan şeyler neler? Neler bu hataya sebep oluyor? 2 ve 3 neden yanlış tahmin etti yapay zeka diye bakacak olursaksa Aston Villa'yı örnek gösterebiliriz burada. Aston Villa'nın bu sapmayı etkilemesinin sebepleri arasında ise Ekim 2022'de Unai Emery'nin takımı devralmasından sonra gösterdiği üstün performans diyebiliriz aslında. Bu yapay zeka modelinin de beklentilerini aşmış diyebiliriz çok rahatlıkla. Dolayısıyla bu tür dışarıdan gelen etkenlerin modeli saptırdığını, dolayısıyla yanlış tahminler, yanlış sonuçlar verdiğini söyleyebiliriz. Arsenal de keza çok üstün bir performans sergileyerek ikinciliği hak etti. Bunu da model beklemiyordu demek ki. Peki bu yapay zeka modeli nasıl çalışıyor? Buna bakacak olursak, her takımın önceki sezonlardaki maç sonuçlarının verilerini kullanıyor aslında. Bu verileri istatistiksel bir modele dökerek geleceğe dair tahminlerde bulunuyor. Makine öğreniminin genel tanımı aslında bu. Geçmiş veriyi kullanarak geleceği tahmin etmek. Yine aynı şekilde önceki sezonlara bakarak verileri topluyor, maç sonuçlarını alıyor, takımların tek tek performanslarını değerlendiriyor ve geleceğe dair bir tahminde bulunuyor. Biraz daha tekniğe girecek olursak Kick Score adı verilen bir derecelendirme sistemi kullanılıyor aslında. Herhangi bir takımın kabaca ölçüsünü belirleyebilmek için, başarı ölçütünü belirleyebilmek için ise Kick Score kullanılıyor. Bu Kick Score peki neyi aslında ölçüyor? Her takımın, her işte ikili karşılaşmada yer alan takımların ya da bireylerin dinamik bir şekilde becerilerini, yeteneklerini, performanslarını ölçüyor diyebiliriz basitçe. Sadece gelecek tahmini için değil, aynı zamanda görselleştirme için de Kick Score kullanılabilir. GitHub sayfasında bunun daha detaylı açıklamalarına ulaşabilirsiniz. Şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Premier Lig taraftarı olarak ben Manchester City'nin zaten kazanmasını bekliyordum. Zaten Manchester City'nin başında çok iyi bir hoca var. Şimdiye kadar da çok iyi geldiler. Kazanacakları zaten belliydi. Burada yapay zeka bize bilmediğimiz ne sundu Diye bir soru sorabilirsiniz ve haklı da bir soru olur. Burada şunu anlamamız gerek. Yapay zeka aslında bize kesin bir şekilde şu olacak ya da bu olacak zaten demiyor. Bir olasılığın gerçekleşme ihtimalini bize söylüyor. Yapay zeka asla Arsenal'in birinci olacağını söylemez. Arsenal'in gerçekten birinci olma olasılığının gerçekleşme oranını söyleyebilir bize. Bu olasılığı söyleyebilir. Örneğin bu vakada ilk üçü gerçekten doğru biliyor. Sadece sıralaması farklı ve bizi bir sürpriz faktöründen uzaklaştırıyor. Aston Villa birinci olmadığı sürece şaşıracağımız bir durum yok burada. Daha önce de belirttiğim gibi aslında dışarıdan gelen verileri bu model hesaba da katmıyor. Mesela Manchester City mali usulsüzlük iddialarıyla 115 tane farklı suçla karşı karşıya ve davayı kaybederlerse ligde birinci olamayacaklar, puanları düşecek. Bu model bunların hiçbirisini hesaba katmıyor. Dolayısıyla modelin çıktılarına %100 zaten güvenemeyiz. Burada yapay zekanın yaptığı şey sürpriz faktörünü azaltmak, daha az şaşırtıcı sonuçlar bize vermek. Bu yapay zeka modelini geliştiren firmanın ismi Kickoff AI. Eğer incelemek isterseniz kendi web sitelerinde de bu olasılıkları, tahminleri yayınlıyorlar. Detaylı detaylı oradan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında sporda da yapay zekanın kullanım alanı oldukça geniş. Peki sizce başka nerelerde kullanabiliriz sporda yapay zekayı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.